Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte R C araç testi yapacağız. R C aracı nasıl diyeyim deneyimleyeceğiz. Evet, böyle bir kumanda çıktı içinden. Kutusu da böyle göstereyim. Böyle. Evet, çıkaralım bakalım. Evet, böyle bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Lan bu niye açılmıyor? Kırmak da istemiyorum şimdi. Para verdim o kadar. Evet, böyle bir şey. İçinde göstereyim size. Şöyle ön taraf, arka tarafı. Evet, bu arada balkonda çekiyorum arkadaşlar. Çünkü bizim odada büyük, yani benim odamda büyük bir masa falan yok. Ondan sonra şöyle kapatalım. Pille çalışıyor bu arada. Arka tarafını açalım, pil takma yeri. Tam burada arkadaşlar pil takma yeri. Evet. Açılsa. Açılsa. Açılmıyor. Heh, açtık. bir, iki, üç, dört, beş tane pille çalışıyor. Pilleri şöyle takayım. iki, üç, beş tane. Evet, gördüğünüz gibi tüm pilleri taktım. Şimdi on off yazıyor arkadaşlar. Tam şurada bakın. Gördünüz mü? Bunu ona yaptık. on yaptık yani. Bakalım gelecek mi? Dur, niye gitmiyor? He, çünkü kumandada da pil takmamız lazımmış. Kusura bakmayın. Bir poşet pil aldık da. Evet. Şimdi bunu da taktım. Adam akıllı bir şekilde. Ha. Evet, gördüğünüz gibi arka teker. Öyle göstereyim hatta size. Bunu uygun bir yerde denememiz lazım. Hemen geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi koridordayım. Evet. Evet arkadaşlar, bu arada annemler halıları yıkamaya verdiği için böyle koridorda süreceğim. Odaların kapısını kapattım. Evet, bir pardon. Niye arkadaşlar geri gelmiyor? Çünkü antenini açmam lazım. Bir elimde de şöyleyken heh, açtık anteni de. Bakın şimdi.
Evet. Aracımız böyle. Hemen diğerlerine de bakıp gelelim. Evet, geri geldim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi araç böyle hızlı da bir şey. Yani ideal küçük çocukların oynaması için. Ama biraz yani şey direksiyonunda yani tekerlerinde sorun var. Geri geri giderken yaşanıyor. Büyük ihtimalle bu her araçta yoktur ama. Evet, bu arada direksiyon dönüyor mu diye bakıyorum. Direksiyonu içerideki de dönüyor. Yani bakalım böyle. Kumandadan yapınca dönmüyor ama elinizle çevirmeye çalışırsanız, dur mesela daha rahat nasıl gösterebilirim? Bakın dönüyor böyle elinizle yaparsanız. Yani aracın içini heh. Heh, tamam, bunu da açtım. Aracın içini gayet güzel yapmışlar. Kırmızı desenli. Bakın şurada da hatta nitro var. O yangın tüpü mü nitro mu? He, yangın tüpü yapmışlar, oraya koymuşlar bir tane. Aracın iç dizaynını size ben şöyle durun arkadaşlar. Aracın içinde bakın yazılar var, böyle küçük Pagani yazısı. O da şey var, bakın kalorifer var. Ondan sonra mesela durun. Hemen bakın burada da torpido var. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle koyalım. Evet arkadaşlar, araba böyle bir şey. Süspansiyonu da gayet iyi. Bakın elimde ne göstereyim size. Dur, elimde nasıl göstereceğim. Şöyle yapayım biraz kamerayı. Bakın arka süspansiyonu da gayet iyi. Ondan sonra aynalarımız, farlarımız çalışıyor. Yani arka farımız da, yani geri far, park farlarımız da gayet iyi çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Aracın yarısı plastikten, yarısı demir yani. Bazı yerleri demir. Ondan sonra karbon fiber bir desen vermişler. Şöyle tırtıklı karbon fiber bir desen vermişler. Ortadan çizgilerimiz geçiyor. Ondan sonra spotları da güzel olmuş. Bakın şu kanatları da güzel olmuş. Kanatlık mı? Rüzgarlık ha. Rüzgarlık da gayet güzel olmuş. Yani araç çok iyi. Kumandaya gelirsek. Normal el kumandası gibi zaten. Tık tık sağ sol, ileri geri. Uzun mesafelerde menzilimiz yetmezse diye bir tane böyle uydumuz var. Yani güzel bir araç. Beğendim. Ben bunu arkadaşlar Bile-, Bilecik merkezde bir tane cadde vardı. Erfa vardı. Hatta üst katında çocukların oynaması için alanlar vardı. Herkes biliyordur zaten Bilecik'te yaşayanların çoğu. Orada bir yer vardı. Gittim ben onu oradan aldım. Hatta şöyle göstereyim. Pagani marka.
Ben bunu kaç yaşında almıştım? iki bin on yedide mi? iki bin on altıda mı ne almıştım? Fiyatı iki yüz on yedi lira. Ondan sonra Rastar marka bir araç. Gayet güzel. Zaten aşağıda da bakarsanız böyle nasıl göstereyim ben size? Şöyle göstereyim. Nasıl kullanılacağı falan da yazılıyor zaten. Hani yazmışlar. Gayet kullanışlı bir araç. Benim buna puanım on. Gayet sevdim yani zaten. Bir de benim nasıl diyeyim toplam bir on yirmi tane bunlardan vardı arkadaşlar. Şu an kaç tane kaldı? Bir dozerimiz falan vardı. Onların da testi gelecek. Tabii bir tanesinin testi gelebilir. Çünkü, çünkü diğerleri bozuk. Yaptıramıyorum. Ama bir tane firma buldum. Şimdi reklam verir, vermek gibi olmasın. O firmanın ismini söylemeyeyim. Aşağılara bir yere yazarım. Büyük ihtimalle firmanın ismini açıklamaya. Yani çok güzel bir firma. Her türlü oyuncağı satıyor. Her türlü nasıl diyeyim R C aracı satıyor. Güzel bir yer. Oradan yeni iş makineleri alacağım. Yeni de R C araçlar alacağım. Onların da kullanım ve denemesi gelecek. Merak etmeyin. Evet, seviliyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Yani biraz destek